YouTube Emre Koyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle size videonun içeriklerinden bahsedeyim. İlk öncelikle orağımıza efsun atıyoruz. Bakacağız tabi gelir mi gelmedi mi videoda belli olacak o. Balık etkinliğine filan katıldık. Onları açtık. Oradan çıkan şeyleri kullandık filan bir şeyler yaptık. Bir de artı olarak şu 4 saat 5 saat içinde kastığım sandıklardan ne kadar para geliyor onunla ilgili bir deney gibi bir şey yaptım. Artı o sandıkların hepsini açtık. Keyifli bir video oldu gibi, biraz montajlı oldu. Biraz montaj yapmaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada ticaret videosu da bundan sonra hemen 1-2 gün içinde gelecek. Hastaydım biliyorsunuz. Videoda birkaç yeri hasta olarak çektim. Yani hastayken çektim. Göreceksinizdir. Şimdi de bölümümüzü açalım. İnşallah sizin için zevkli bir video olmuştur. Keyifli seyirler dilerim. Tabi beğeni atmadan da geçmeyelim. Bir beğeni benim için çok önemli. Seviyorsunuz. Video geçiyoruz. Şöyle zırhımızı artı 7'ye deniyoruz. Savaşçınınkini artı 7 yaptık. Bu niye eksik kalsın dedi birader. Bunu da bas bakalım, zaten demirci var dedi. Ben de olur basayım. Sıkıntı yok dedim ama bu zor geçer dedim. O bir kere şanslı, şansımıza geçti dedim. Hadi bakayım bismillah. İlk denememiz. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Yandı abi. Dediğim gibi yanacağı belliydi.
Şöyle Efsun eventine katıldık. 5 tane burada var. 10 tane de burada şöyle gördüğünüz gibi 15 tane de bizde. 8 de birader de varmış. 23 tane gidiyor. Orağımızı değişeceğiz. 30 ort 8 güç yetmez abi. 30 ort çok az bir ortalama yani. Şansımızı deneyeceğiz biz. Şimdi şöyle bozalım. Büyük ihtimal dandik bir şey gelecek zaten. Aynen dediğim gibi 3'e 1 geldi. Şöyle devam edelim. Hadi bakayım. 9 ortalamaya çıktı. Son olarak 9 ort geldi. Şöyle devam ediyoruz abi. Hiç hız kesmiyoruz. 4 beceri geldi. 11 ort. Şöyle bura tamamen bitti. Şu arkaya bunu atmak lazım. Şuradan şunu atıp tekrardan arkaya geçebiliriz. Eksi 9 5 olmuş. Tekrardan beceri geldi, görmüşsünüzdür. 5 beceriye geçti. Şuradan bunu seçtim. Atıyorum bir tane daha. 1 ortalama. Mükemmel gidiyoruz. Hadi oğlum. Şeyler gel artık. 7 beceri. Bizi mahvedecek bu belli oldu yani. 11 ort gelmiş. Son olarak şöyle bakalım 13 orta çıkmış. Ben büyük ihtimalle bir şey getiremeyeceğim. Birader'de de bir 8 tane var. O da artık deneyecek. 8 ortalama. 10 ortalama şöyle eksiye geçer. Büyük ihtimal bende biter. 5 beceri evet. Ortalama eksi bile değil. Şöyle efsun atacak. 8 tane de onda var. Attıkça gösterecek bize. 11 ort 3 delici olmaz. Kapat. Tekrar geldi. 16 ort tamamen çöp yanlar manlar zaten. 16 ort zaten kendi başına çöp oluyor. Bir tane daha geldi. 5 beceriye geçmiş. 5 delici geliyor. Aslında şöyle 35'e 5 delici olsa güzel olur da.
Zor gelir yani bu efsunlar. 17'ye 5 kritik falan olmaz. Sanırım sonuncu efsuna geliyoruz. 4'e 5 gelmiş. Bu da çöp. Son ya 1 kaldı ya 2 kaldı. Tahminimce onlar da çöp gelirse kötü olacak. 7. Zaten buna sürekli deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok zaten. Şöyle bir tane daha geldi. 14'te bitirdi büyük ihtimal. Başka var mı bilmiyorum. Bir tane daha geldi. 6'ya 3. Tamamen çöp. Bitti sanırım. Şöyle bir kapatayım. Bittiyse verir zaten. 3'e 5 gelmiş. Tamamen çöp. Bu da çöp yani. Bu da son göz. Bir tane de kalmış herhalde. Bir diye atsın. Yine aynı oğlum, hani son dedin aynı işte duruyor. Orağımız son olarak böyle kaldı. 3'e 5. Daha efsun buldukça atacağız buna.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, ses biraz kötü geliyordur. Kusura bakmayın. Şöyle açtım burayı, gördüğünüz gibi bilgileri fazla konuşmayacağım. O yüzden sadece açacağım. Yani arada küçük küçük konuşabiliriz. Daha balık var yani. Karbon olta yaptık. Bayağı bir altın balık sandığımız var. Buradan bize efsun lazım. Demirci lazım. Şöyle başlayalım abi. Bir tane bir şey çıkmadı buradan. Bir tane bir şey çıktı diyecektim. Hiçbir şey yok. Şöyle yanlış tıklıyoruz. Devam edelim. Madalya falan çıkıyor. Bir tane kahramanlık madalyası çıktı. Delici isabet gördüm. Çöp gidiyoruz. Tamamen çöp. Bir tane kuşak geldi. Başka da bir şey yok. Şöyle gördüğüm kadarıyla. Devam edelim. Gerisini alalım. Şimdi şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir şöyle 24 tane daha aldım. Şuradan çıkanlara beraber bakarız. Kral kuşağı bir tane daha var. Tekli, çoğunu tekli çıkartmış herhalde. Birader oynadı. Ben hasta olduğum için yatıyordum. Çoğu tekli yani. Daha kral kuşağı var. Başka hiçbir şey yok. Hatta açalım bilgiyi ya. Şöyle bilgi açık dursun. Siyah at geldi. Mükemmel gidiyoruz. Bir tane efsun geldi. Güzel. Efsun lazım. Arttırma efsun güzel. Bak iyiydi bu. Bu güzeldi. Şöyle bakayım, başka hiçbir şey yok. Bir demirci falan çıkmayacak mı abicim? Demirci falan yok mu sandıkların içinde? Yok herhalde demirci falan koymamışlar sandıkların içine. Tamamen çöp gidiyor. Balık sandığı açmıyor sanki. Güzel, neyse bir efsun daha çıktı. Şöyle devam devam. Hadi demirci lazım. Demirci yani. Biz demirci için açıyoruz bunu. Demirci çıkmıyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle açmaya başlıyorum abicim. Yine siyah at mükemmel başlıyor. Mükemmel devam ediyor hatta. Bir demirci çıktı. Sağ ol vallahi, var ol kral. Adamsın diyor. Bir tane demirci de ne bileyim yani o kadar sandıktan. Şöyle hızlıca devam edelim. Aslında orada hızımızı kesmeden devam edecektik. İyi para gelebilirdi çünkü hızlı hızlı açtıkça daha çok geliyor bence. Şöyle devam ediyorum. Bir açım hepsi niye böyle açmış yani bilmiyorum. Arttırma kaldı. Tüm bir açım. Şuradan devam edelim. Başka bir şey var mı? Yok. Yok yok yok. Şöyle bakayım. Yok abi. Bizde hiç şans yok. Bir şey yok. Hiçbir şey de çıkmaz bize bu gidişle. Bir arttırma bir efsun. Bir arttırma geldi. Güzel aslında. Böyle baktıkça güzel görünüyor. Hep böyle çıkarsa güzel.
Şöyle siyah at falan çıktı. Başka da bir şey yok. Tamam, devam edeceğiz. Şöyle bir 12 daha aldık. Envanterde de fazla yer kalmadı, o yüzden az az alıyoruz. Şöyle bir tıkladım. Bu ne siyah attır abi yani. Şöyle iki tane üst üste demirci atmaz. Adam siyah at atıyor. Gıcık kaptım yani. Sandıktan gıcık kaptım acayip derecede. Neyse şöyle devam edelim biz. Şöyle fazla bir şey kalmamış. Bir efsun daha geldi. Şöyle bir efsun daha istiyoruz. Bir demirci daha çıktı. O da iyi. Tamamdır. Şöyle son açımlara doğru yaklaşıyoruz. Şöyle dediğim gibi bir 12 daha aldım. Sanırım bir 5 kaldı yani. Fazla bir şey kalmadı. Şuradan şu sandığı seçtim, vurdum. Olmadı. Kötü geldi. Bir şeyle çıkması lazım artık. Bir demirci de olur. Efsun da olur. Güzel olur bizim için. Maymun yumurtası her zamanki gibi. Ruh taşı falan attı. Tamamen çöp gidiyoruz. Saldırı iksiri. Bir siyah at ne kadar çıktın abi ya.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Adamlar bunu çıkartmaya çalışıyorlar. 3-4 envanter açıyorlar. Çıkmıyor ya. Çıktı mı da böyle arda arda çıkıyor. Neyse fazla sövmeyelim oyuna. Yine siyah at çıktı. Bir de kral kuşağı basit çıktı. Son açıma geliyoruz. Son 5 sandık. Son vuruşları atıyorum arkadaşlar. İnşallah iyi çıkar. Bir demirci bekliyorum. Bir demirci daha olsa bizi hafiften kurtarır gibi. Hadi bakayım şöyle ne geldi? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Tebrikler oyun.
Evet arkadaşlar, şöyle yaklaşık olarak 4 saat boyunca kastığım sandıkları göstereceğim. Şöyle ikinci envantere tıkla. Bizim birader var. Onunla beraber açacağız. Bir de üçüncü envanterde az bir şey razadör var. Başka da yok. Burada toplam şöyle dediğim gibi 4-5 saatlik emek yatıyor. 4.5-5 won ederi de buranın. Şöyle yani full artı full 4.5-5 won eder. Birinci sayfaya gelelim.
Direkt buradan başlayalım ya. Ne diyorum? Direkt buradan.
İkişer ikişer açacağız abi.
Sırayla ikisi.
Sırayla şöyle L'ye bastım. Bilgiye tıkla oradan. Uzat bir de orayı. Tamamdır. Şöyle biraz sağa çek. Bizim tepemizde durmasın. Ha, şimdi tamam abi. Başlayabiliriz. Devam edelim. Sandıkların hepsi aynı değer gibi görüp şöyle başladık. Mükemmel başladı. Hızlı gidecek bu işler. Hadi bakayım. Bir geçit bileti var. 5-6 mey diyordu şu ara, düştü herhal. Neyse bakalım, ışınlanma yüzü iyi oldu. Zehir kılıcı 45 ortsa güzel olur. Şu da benim hakkım abi. Ondan da yarı insan kılıcı çıktı. Şöyle ikişer sandık açtık. Tamam, tırt çıktı. Ben hızlı açacağım bundan sonra. Sen başla ona. Tamam, bir şey yok. Bir tane daha geçit bileti. Geçit bileti yığılacak bu gidişle. Şuradan jotunlara başlıyoruz. Mitril çıktı en önemli olarak. Batışa doğru gidiyoruz. Şöyle mutluluk çıktı. 4.5-10 GG mi oluyor? Mavi boya filan fistan devam. Hiçbir şey yok. Ay taşı. Gelen bir.
Bir de var.
Oraya solda yazacağız. Hatta şuradan önce bir kayıt alalım biz. Şimdi biz kaydımızı aldık. Ekranda da şöyle sol üstte yazar büyük ihtimal. Barış Aytaşı Emre boş diye yani. Biz boş çıkarttık şimdi yazar.
Şuradan ben
Ben kimi açtım?
İki açtım.
Tamam.
Şuradan devam ediyorum ben. Şöyle ustanın karizma o neymiş ya? Karizma bir şey çıktı da boş herhal. Şuradan kara büyü zırh filan fistan çöp. Çöp çıktı. Nemereleri aç. Şöyle devam et bakayım. Biz bir temizleyip geliyoruz. Devam ediyoruz. Her şeyi temizledik. Bas tıkla bakalım. Nemere açmaya devam.
Çöp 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 çöp.
Devam diyoruz. Şöyle ben jotunları açayım. Belki bir ay taşı da ben çıkarım. Yok abi olmadı. Olmadı. Mitril çıktı yine. Mitril iş görmez. Şu sandık sona kalsın. Sen başla jotundan başla. Mavi boya çıktı en önemli olarak. Başka da bir şey yok. Bir tane daha ay taşı çıkarırsak bu iş tamam aslında. Çıkmadı. Devam ediyoruz. Bagjanamu aç. Ben de bagjanamu açacağım. Aç bir diye. Bir tane alev gelebilir mi? Gelmedi. Bu sefer bize alev gelsin. Bize alev gelsin. Gelmedi. Devam edelim. Jotun açtı. Devam Jotun'a devam. Herhalde çöp çıktı. Tamamen çöp gidiyoruz. Şuradan iki daha vurdum. Yine çöp abi. Devam. Nemereye başladı Barış. Nemere aç. Fark etmez. Şuradan ne çıktı? 3 dikey alan çıktı. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiçbir şey yok. Şöyle bakayım. Yine bir şey yok. En son nemere bir tane kaldı herhalde. Başka nemere yok. Onu da açacak herhalde. Açtı. Ondan razadöre geç. Razadörleri ilk kez açım yaptık. Daha razadörde de bir şey yok. Şöyle zehir kılıcı amma attı. Bir tane geçit bileti geldi bana. Bir şey yok. Şöyle zehire bakıyoruz. 5 ort. Devam et. Hiçbir şey yok. Şöyle bir şey yine yok. Güzel gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Arkada yer vardır. Onu bir at önce. Şuradan devam et. Kırmızı iksir çıktı. Alev sandı bu.
Heyecanlandı biraz şöyle. Oo falan diyecekken gitti yani.
Şöyle devam ediyorum. Altın kumaş filan fistan. Abi hiçbir şey mi çıkmaz ya? İnsan bir şey çıkar ya. Altın iplik filan. Devam. 3 dikey alan dedi. İyi bir temizleyip geliyoruz. Şurada son iki açımı kaldı. Onu da açsın sonra ben açacağım. Kırmızı kumaş altın plakalar dedi. Şöyle ben bu elle açacağım bu sefer. Her zaman sağ elle açıyoruz. Böyle dur bakayım dur bakayım. Leyla falan çıktı. Bu elle de tıklanmıyor. Ağır kemer çıktı. O da 3-4 ve para eder. Para etmiyor yani anlayacağınız. Şöyle devam et bakayım. Safir işlemesi falan fistan. Devam. Boş çıktı. Mitril çıktı. Abi bu başlalar bizi öldürdü ya. Başladan nemereden hiçbir şey çıkmadı. Şurada bir bagjanamu daha var. Ondan da bir şey çıkmadı. Son olarak şöyle biraz sandık kalmış. Sen Jotun'a devam et. Jotun sokalım araya. Bir ay taşı da alırsak iyi olur. Alamadık abi. Şöyle çelik plaka filan fistan. Yalı çapkını tanrı özütü para edebilir. Şöyle ayıralım. 15-20 meyli en son.
Mutluluk kefareti ben açtım gidiyorum. Üçüncüyü açtım. Sen aç çünkü şey.
Jotun bitiyor. Ah tanrı meyvesi o da para edebilir. Çek köşeye. Sıra şunda dur. Aç iki tane aç sonra ben açayım. Karıştırmayalım. Ne çıktı? Tanrı çiçeği falan fistan. Çöp çöp çıktı. Şuradan da devam edelim abi. Bir şeyler çık ama sağlam ip falan fistan. Karanlığın sandığı. Abi bundan sağlam ip çıkmıyor diye benim bildiğim. İçeriğini değiştirmişler herhalde. Sen devam et bakayım. Sen de hep elinde 3 dikey alan diyor. Ne biçim bir şeymiş bu ya. Vur bakalım. Sağlam ip çıktı yine.
Son 3 sandık birer buçuk açamayacağımıza göre 2 benim 1 onun, çünkü o çok çıkar zaten, gerek yok ona. Hadi oğlum. Yok abi. Tamamen çöpe battık. Çöpün çöpün çöp oldu. Şöyle bir bakalım. Elimizde pek bir şey kalmadı ama sonucu hiç hesaplamaya gerek yok. Şöyle envantere ben bir baktım aşağı yukarı.
Bir ay taşı ver.
Bir ayda acaba. <laughs> 100 M sen 3 10 para çıkmış. 1,5 10 zarardayız ama denemiş olduk. Hem de video içerik olmuş oldu. Videonun da sonuna burada geldik. Şöyle biraz gördüğünüz gibi razadör yaptık. 9 tane atmış olması lazım. Buradan bakalım kar edebilecek miyiz? Hemen açıyorum ve videoyu sonlandırıyoruz. Şuradan direkt razadörle başlıyorum. Zehir kılıcı çıktı. Belki ortalama vardır. Şöyle devam. Mutluluk filan fistan. Hiçbir şey yok. Karanlığın sandığı çıktı. Şunu da açtım. Artı 5 çıktı. Artı 7 çıksa iyi olurdu. Şuradan devam abicim. Havalı çelik yay. Tamam. Belki ortalama vardır. Burada hiçbir şey yok.
Şöyle bakıyorum. Hop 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 hop. Yok abi.
Şimdi şuradan devam. Siyah boya filan fistan çöp çöp çöp. Tamamen çöp gidiyoruz. Sandıklara ne oluyor abi? Sandıklardan hiçbir şey atmamaya başladı. Neyse devam şuradan. Pet kitabı sandığı güzel. 60 M eder. 50 M 60 M arası. Hiç yoktan razadörleri kurtarır. Zaten 45 M anca ediyordu. Katladık diyebilirim. Şu son sandıklar tamamen çöp mitri filan. Bu pet kitabı sandığı iyiydi bizim için. İyi oldu yani. Cennet gözü bilezik gelmiş. O da çöp. Başka şöyle king filan çıkmış aslında. Ortalama 24 gelmiş. 5 ortalama, 22 ortalama. Tamamdır abi, çıkan burada yani bu kadar şey çıktı. Bunlara da yapacak bir şey yok. Hiç yoktan bu sefer kar ettik. Videomuzu da burada bitirelim. Buraya kadar izlediysen beğenip, özellikle de beğenip abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.